Evet, anneler, babalar, gençler hata yapmışlar. Bunun da farkına varmışlar er veya geç. Ama şu anda bundan geri dönmek isteseler de sizin gözünüzün içine bakıyorlar. Peki büyük olarak biz hiç mi hata yapmadık? Bu gençleri bir araya getirme düşüncesi, aile içerisinde evlendirme düşüncesi güzel. Siz kendi aranızda bu anlayışla hareket etmiş olabilirsiniz. Ama Faik Bey, diyorsunuz ki kızıyorsunuz, böyle olmaz diyorsunuz, bak çocuklarım ne hale geldi diyorsunuz. Birilerini suçluyorsunuz. Ama acaba siz Ayten'i Mehmet'e vermek için düşündüğünüzde bunu Ayten'e sordunuz mu?
Evet.
Sonra vazgeçip, Mehmet vazgeçtiğinde olmaz dediğinde, sonra Ayla ile evlendirmeyi teklif ettiğinizde Ayla'ya bunu sordunuz mu? Acaba kızlarımız kendilerini hiç sorulmadığı için babalarının yanında, sizin yanınızda önemsiz ve değersiz olarak hissetmiş olamazlar mı? Biz bir baba olarak çocuklarımıza bunları sormak zorunda değil miyiz? Bakın, konuşmak o kadar önemlidir ki bir gün bir padişah iki tane köle satın alır. Ve bu köleleri tanıyabilmek için de onlarla konuşmak ister. Çünkü padişah bir evin içerisinde elmaslar, inciler, yakutlar mı var? Yoksa yılanlar, çıyanlar mı var? Bunu anlamak için o evin kapısını açmak gerektiğini bilmektedir. Bunun için de o köleleri birer birer çağırır. Ve onlara e, şunu sorar. Nasıl ki bir insanın kişiliğini anlayabilmek için de onu konuşturmak gerektiğini çok iyi bildiğinden dolayı o kölelerle konuşmak ister. İlk gelen köle daha temiz, tertipli, düzenlidir. Çok da zeki, düşünceli ve tatlı dillidir. Onu dinledikten sonra diğer köleyi çağırır. O gelen kölenin ise dişleri kararmış, adeta nefesi kokmakta, üstü başı da pejmurdedir. Sonra o ilk gelen köleyi gönderir. Git sen sarayımı dolaş, hamama gir, yoldan geldin, temizlen der. Ama o ikinci gelen köleye der ki, evet arkadaş, anlat bakalım der. Senin hakkında, senin hakkında bu ilk giden arkadaşım var ya, öyle olumsuz şeyler söyledi ki az kalsın beni senden soğutacaktı. Öyle kötü şeyler söyledi ki. Efendim der o köle, arkadaşım her ne söylemişse doğru söylemiştir. Ama sen ne söylediğini bilmiyorsun. Senin için ahlaksız dedi, uğursuz dedi, hayırsız dedi, namussuz dedi.
Efendim, o arkadaşım aslında doğru söz, sözlüdür. Bende olan kusurlar vardır, benim göremediğim, o görmüştür der, geçerim. Çünkü siz beni görüyorsunuz, ben sizi görüyorum. Ne mutlu kendisini görebilene der. Bunun üzerine padişah der ki, efendi sen arkadaşını methetmeyi bırak da sende ne var onu söyle der. Arkadaşının hiç mi bir yanlışı yok, bir kusuru yok? O da der ki, bakın efendim, arkadaşımın kusurlarını madem ki istiyorsunuz söyleyeyim. O çok sevgi dolu bir insandır. O çok dürüst bir insandır. O çok vefalı bir insandır. Ve onun en kötü özelliği cömertlik ve alçak gönüllülüktür der. Padişah iyice kızar. Der ki, anladım, sen başka arkadaşını methetmekte, böylelikle kendine pay çıkarmakta ustasın. Peki senin özelliğin nedir der, kendinden bahset. Efendim siz zaten her şeyi biliyorsunuz. O halde beni konuşturmaktaki amacınız nedir? Dediği zaman padişahın sözü şudur. Dünyanın yaratılış hikmeti, yaratıcının kudretini ve ilmini sergileme isteğidir. Aynen bunun gibi insanları konuşturmaktaki amacımızsa onların kişiliğini anlamak içindir der. Nihayet o köle huzurundan ayrılır ve diğer köleyi davet eder. Temizlenmiş, gayet latif ve hoş bir şekilde karşısına gelen o ilk köleye der ki, sen çok iyi olmuşsun, çok güzel görünüyorsun, çok da temizlenmişsin ama buradan ayrılan az önceki arkadaşın senin için neler söyledi, keşke o kötü şeyleri söylememiş olsaydı da seninle yolumuza devam edebilseydik. O arkadaşı der ki, o buradan ayrılan insafsız adam benimle ilgili ne dedi söyler misiniz der. Bunun üzerine padişah der ki, senin için neler demedi ki? Senin ne ahlaksızlığını koydu ne düzenbazlığını. Güya sen derman değil dert imişsin bize. Bunun üzerine hiddetlenen adam arkadaşıyla ilgili olmadık sözler söylemeye, hakaretler etmeye başladı. Onu dinledikten sonra padişah şöyle dedi. Eliyle işaret edip kafi. Anladım. İkinizi de bu konuşmalar sonucunda tanıdım. Aynen evin kapısını açar gibi sizin konuşmalarınızla iç, iç yüzünüzü görmüş oldum. Anladım ki onun belki ağzı ve nefesi kokuyor. Ama senin için kararmış, için kokmuş. Sen benden uzak ol.
O senin amirin olsun, sen onun memuru der. Ve önemli olan burada şudur. Sözlerimiz kırıcı olabilir, incitici olabilir Faik Bey. Ama bizim önemli olan iç dünyamızdaki değerlerimizi kaybetmeyelim.
Evet.
İki insanın arasında muhabbet varsa üçüncü, onların üçüncü ortağı benim diyor Cenab-ı Hak. Ve iki kişi diyor arasına bir fitne tohumu girerse, bir ayrılık girerse ben de onların yanından ayrılırım.
Evet.
İşte bu aşamada biz her zaman kendi iç dünyamızda kendi değerlerimizi, kendi doğrularımızı, kendi inançlarımızı kaybetmemeli ve kendi yerimizi, konumumuzu korumalıyız diye düşünüyorum. Ve kardeş olarak, abi kardeş olarak bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da el ele, kol kola, yan yana olmalısınız. En ufak bir güçlükle karşılaştığınızda, bir zorlukla karşılaştığınızda bu şekilde dağılırsanız nasıl çocuklarınız bir arada durabilir? Aile olmanın önemi ve kıymeti nedir ki o zaman?
Evet.